Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta gündemimizde iş jetleri var. Havacılık camiasının genel havacılık olarak tanımladığı bir alandan bahsedeceğiz. Önemli bir konuğum var. Yıllardır Türkiye'de iş adamlarını business jetlerde buluşturan bir isim. Soylu Havacılık'ın kurucusu, Yönetim Kurulu Başkanı Alişan Soylu konuğumuz. Alişan Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Şimdi abi bu şeye nereden başlasak diye bilemiyorum iş jetlerine. Mesela bir iş adamı neden iş jetini tercih eder veyahut da siz karşı tarafta olan birisi olarak neden almalı sorusuna bir cevap arayalım.
Neden almalı? Tabii, çok haklısınız. İş adamlarının en büyük e, kaybedeceği şey zaman.
Evet.
Zaman kaybetmeye tahammülü yoktur.
Parayı kaybetsin, zamanı kaybetmesin diyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Yani e, duymuşsunuzdur yani iş adamlarından yedi yirmi dört yetmiyor diye bir söz var.
Evet.
E şimdi siz eğer özel uçağınız yoksa ve çok seyahat ediyorsanız, yani yurt dışı, yurt içi her neyse, e, bir saat, iki saat havaalanında zaman kaybına vaktiniz yok. Bu para, yani kaybedilen para.
Evet.
Artı e, şimdi Türkiye'de de yurt dışında olduğu gibi artık her meydanda bizim genel havacılık e, terminallerimiz var. Dolayısıyla uçaklar
Yani normal yolcu uçaklarına binilen terminal değil de özel hızlı, evet, özel iş jetlerine binilen genel havacılık terminali.
değil, bizim kendi, evet kendi, aynen, aynen genel havacılık terminalleri. Bu terminallere uçağınız önüne yanaşıyor veya uçağınız park yerindeyse sizi gelip bir arabayla V I P alıyorlar. beş dakika uçağınızın içindesiniz. Ne bir e, kalabalığa karışıyorsunuz. Bu pandemi dolayısıyla <laughs> söylüyorum.
Mesela önemli diyorsunuz.
Yani kalabalığa karışmıyorsunuz, kalabalıkla uçmuyorsunuz. sekiz on kişilik bir uçaktır. E, içinde iki üç yolcuyla veya dört yolcuyla, ki hep beraber olduğunuz insanlardır bunlar da. Çok rahat uçuş yaparsınız. Eğer firma yılda iki yüz elli üç yüz saat uçuyorsa kendisi ve de e, yani bu iş, iş insanı kendine hesaplar şu kadar saat uçuyorum diye. üç yüz saat uçuyorsa, e, yüz iki yüz saatte kiraya verirse o zaman bu uçak rant olur. Yani yoksa yüz, yüz saat, yüz elli saat uçuyorsanız zaten uçmaktan da, kalabalıkta uçmaktan da çekiniyorsanız o zaman kiralayacaksınız. Yine aynı e, şeylerden kurtulursunuz.
Hesaba geliyor.
Bir de firmalara şunu söylemek lazım. Yani tamam siz üç yüz saat uçun ama uçak yerde durmasın.
Uçak yerde durursa arıza verir.
Evet.
İşleyen demir ışıldar. Bu makine böyledir. Ee, uçak yerde durmasın. Sizin uçmadığınız zamanlarda da kiralansın. Bu da size bir ek gelir getirir.
Başkalarını uçursun. Evet.
Bu ek gelir sizin e, sabit giderlerinizi aşağı çeker.
Maliyetleriniz aşağı düştü. Evet.
Diğer e, operasyonel gideriniz zaten uçtuğunuz saat boyunca vereceksiniz bunu. E, ama uçun uçmayın sabit giderlerinizi ödüyorsunuz zaten.
Giderleriniz var. Evet.
Ben size şöyle bir örnek vereyim.
Nedir o sabit giderler abi?
elli altmış bin dolar aydadır minimum. Diyelim ki altı yüz bin dolar yıllık gideriniz varsa iki yüz saat uçuyorsa altı bin dolar.
Evet. Evet.
Peki e, pardon üç yüz, üç bin dolar. Eğer tutup da siz bunu iki yüz değil de dört yüz uçarsanız o zaman bu düşecektir. Yani sabit gider çünkü bu.
Evet.
Hiçbir zaman uçak kendini ödemez Güntay Bey.
Evet.
Yani o öyle bir dünya yok.
Öyle bir dünya yok.
Öyle olsaydı biz yapardık zaten.
Evet, yani özel işletim olacak ve o da kendi kendine ödeyecek diye bir şey, yani hayale kapılmayın.
<laughs> Yani yok, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ama şöyle bir şey var. Ee, siz kiralarsınız, saati yedi bin dolardan uçarsınız. Ben üç yüz saat uçuyorumdur, iki yüz saatte kiralıyorumdur. Kendi uçağım olduğu halde ben üç bin dolardan uçarım saati.
Evet.
O düşürür çünkü kiralamalar.
Öyle bir avantaj hale getirirsiniz.
Tabii, tabii. Yani e, ama işte dediğim gibi şu anda pandemi de olduğu için bu özel terminallerin kullanımı,
Şimdi abi o zaman pandemiye girdiniz. Bu Covid on dokuz sürecinden önceki durumla Covid'de ve şu anda iş jeti kullanımı ne durumda? Ne kadar tercih ediliyor?
şöyle söyleyeyim, e, Covid on dokuz başlamadan önce kiralamalar gayet güzeldi. Pandemi dönemine girildi, herkes bir uçuştan elini ayağını çekti. Artı e, biliyorsunuz bütün ülkelerde şey başladı. İşte şu gelmesin, bu gelmesin, bu ülke red, işte kırmızı bölge, şu ülke turuncu bölge.
Hı hı.
E, Kimseyi kabul etmemeye başladı ülkeler.
Evet.
Dolayısıyla uçuşlar azaldı. Şimdi pandemide bir rahatlama oldu biliyorsunuz bütün ülkelerde. İtalya maskeleri attı, yok bilmem İngiltere açık hava konserlerine başladı. E, başladı gidip gelmeler. Şimdi kiralamalar roket hızıyla çıktı. Çünkü insanlar yine kalabalık uçağa binmek istemiyor.
Evet.
Yani mümkünse biz bize binelim, bir aile mesela binelim Londra'ya öyle gidelim. Ha, e, biz bunu on beş bine yapardık ama elli beş bine yapalım, ne yapalım? Paramız var yapalım diyor.
Ama bazen şey hesapta yapıyor. Yani diyelim ki Londra'ya, İstanbul Londra uçacak.
Bir havayolunun business sınıfında uçmakla bir iş jeti kiralamak şeklinde bir hesap yapıyorlar.
Ya, evet. Yani şimdi tabii ki bir e, <laughs> o uçağın business class'ında kaç tane koltuk var? Bizim iş jetinde kaç tane koltuk var?
Evet, evet.
Yani bizde e, bir kere kalabalık uçmak çok güzel olmaz. İnsanlar gezmek istiyor. Çünkü ayakta durulabilir kabin.
Hmm.
Eğer o da değilse zaten biraz da küçük kabinse hiçbir hareket serbestiyetiniz yok.
Yapamıyorsun.
O iki saat, maksimum üç saat çekersiniz onu. Ondan sonra çekemezsiniz. Ama ayakta durulan bir kabinde uçuyorsanız e, on dört kişilik bir uçaksa bence maksimum on kişi olur o uçağın içinde. Çünkü bir hareketlilik olmak zorunda. Yani insanlar otur otur sıkılıyor. Yürüyebilmesi lazım, hareket edebilmesi lazım.
İş jeti denince de e, çok e, tanımlaması kolay bir şey değil. Çünkü sınıf olarak baktığınız zaman ultra light'tan, değil mi?
Tabii şeye kadar var ama
Ultra long range'e kadar çeşitli kategorilerde iş jetleri var. Yani küçüğü de var, büyüğü de var.
bir istatistik daha vereyim o zaman.
Evet.
Şu anda bizim, e, biz Dassault olarak biliyorsunuz Türkiye'deyiz, Dassault Falcon.
Dassault Falcon'un evet.
E, yaptığımız araştırmalarda e, ve e, havacılık dergilerinde de bu çıkıyor. E, büyük gövdeye doğru bir gidiş var. Yani insanlar daha geniş kabine e, konsantre şu anda. E, eskiden hani ayakta durulsun yeter diyenler şimdi herhalde mesafeler de uzadı.
Denildi, evet.
Dolayısıyla hem long range olsun diyor, uzun menzil, hem de geniş bir kabin olsun ki diyor içinde ferah ferah gidelim hani sıkıntı.
Yetmedi. Arka bölümde yatağı da olsun, olsun, duşu da olsun.
Yatağı da olsun tabii ki, duşu da olsun. İnerken böyle tertemiz ineyim ben aşağı.
Evet. Ön tarafta güzel mutfağı olsun.
Mutfağı olsun. Adı da Falcon on X olsun.
Evet, evet. Uçağın içinden bagaja erişebilelim. İstediğimiz kıyafetleri alalım.
Erişebilelim tabii. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi siz zaten Falcon on X'i tar- tarif ettiniz biraz.
Yani birazcık öyle oldu.
Bir de
Dört bölümlü böyle home theater dediğimiz işte sineması falan hepsiyle gayet güzel bir e, uçan penthouse.
Falcon on X şu an en geniş kabin olarak tanıtılıyor.
Evet, yani
Yükseklikte, tavan yüksekliği de
evet, yani Falcon on X'e en yakın uçak Falcon altı X.
en yükseklerinden. Evet.
Yani biz altı X'le zaten diğerlerinin üzerine çıkmıştık çap olarak.
Peki tamam, Falcon altı X ama diğer muadil rakipleriniz Gulfstream altı yüz elli şu an yedi yüz e, piyasaya çıkacak.
Gulfstream var. Evet. Ee, Bombardier yedi bin beş yüz.
Bombardier'in altı bin beş yüz, yedi bin beş yüz serileri.
Evet. Evet.
Başka da kimse yok.
Yok. Yok.
Zaten siz bu hızla giderseniz, yani Falcon tarafı yine Gulfstream, Bombardier, bundan sonraki aşama şeylere yaklaşıyorsunuz. Yolcu uçaklarının evet iş jetlerine dönüşmüş modellerine.
Yolcu uçağına doğru gidiyoruz. Evet, as, as, haklısınız. Haklısınız. Yani çünkü e, Falcon e, Falcon on X'in kabin içi yüksekliği iki sıfır üç. Genişliği de iki yetmiş yedi.
Evet.
Şimdi buna en yakın uçak altı X dediğim gibi bir doksan sekize iki elli sekiz.
Evet. Diğerlerinde genellikle bir doksan.
Diğerlerinde Bombardier yedi bin beş yüz bir doksan bir, iki kırk dokuz.
Evet. iki kırk iki. Ha.
E şimdi yedi yüz. iki elli sekize bir doksan üç.
Biz doksanlı yıllarda iş jetleriyle tanıştık. İş dünyası olarak diyelim. Hatta doksanların sonuna da böyle bir rekor seviyelere geldik.
Aynen öyle.
iki binlerde bir o başlarda düşüşler yaşadık.
Bir düşüş oldu.
iki binler, o iki bin onlar falan yine yükseliş, bir ara yine dalgalanma falan.
Doğru.
Şu an hangi seviyedeyiz? Öyle isimler var ki ben hiç ismini adamın duymamışım.
Şu an
En iyi iş jetlerinden birine biniyor mesela. Yurt dışında iş yapıyormuş adam mesela. Önemli müteahhit.
evet, evet. İşte yani e, şöyle bir şey var. E, şu anda hakikaten bir kıpırdanma var. Yani bütün dünyada iş jeti pazarında bir düşme vardı. Biliyorsunuz belki biz beş altı yıldır fiyatlarımız değişmedi. Yeni uçak fiyatları duruyor olduğu gibi.
Evet.
Ama e, şimdi biliyorsunuz ilk önce kullanılmış uçaklar satılır. İlk giriş oradan olursa hem işi öğrenirsiniz hem az yatırımla girersiniz bu işe.
Hem daha uygun rakama. Evet.
Tabii ki yani elli milyon dolarlık uçak işte ne bileyim on sene sonra iniyor on üç milyon dolar.
on yedi on sekiz. Evet.
<laughs> Yani niye elli vereyim? on üçle başlarım, ben görürüm hani e, bu iş nasıldır, nasıl gidiyor? E, biz altından kalkabiliyor muyuz, kalkamıyor muyuz? E, o yüzden şimdi bu e, şu anda yavaş yavaş bu e, kullanılmış uçaklar bitmeye başladı. Yani piyasadaki iyi kullanılmış uçaklar e, ve e, imalatçılarda hafif hafif sıra başladı.
Hı hı. Peki şu an Türkiye'de ne kadar iş jeti var? Bir az çok sektörü biliyorsun.
yüz yirmi, yüz yirmi iki galiba.
Bunun ne kadarı ultra long?
Long range mi?
Evet.
Valla herhalde bir yirmi, yirmi, yirmi civarında var ultra long range.
Bana da en fazla gelen sorulardan birisi mesela iş adamları belirli bir büyüklüğe ulaşmış. Ama hiç özel iş jetiyle genel havacılıkla da tanışmamış. Hatta öyleleri var ki hiç özel uçağa binmemiş. Ama potansiyel olarak baktığınızda yani sizin gidip bir kapısını çalmanız <laughs> gereken birisi.
Potansiyel var. <laughs> Çalmak. Ben o listeyi alayım o zaman.
Bunlara evet evet bunlara nasıl bir cesaret verirsiniz?
<laughs>
Yani özel iş jeti,
Yani onu şöyle yaparız bence. Ee, ilk önce müşteriyle bir konuşmak lazım. Ben daha önce başka e, Distribütör olan arkadaşlarıma yönlendirdiğim müşterilerim var.
evet.
Yani bana geldiler. Dedim ki yok. Yani bu bizimki size bu konuda pahalı gelir.
Uymaz. Evet.
Yani ben dedim olsam gider şu uçağı alırım. İhtiyacını duyup ve de işte kabini anlatıp ayakta durulabilecek veya durulamayacak. Ama siz şu kadar uçuyorsunuz zaten idare edersiniz deyip hani o da deneyecek. Ben bir de şuna inanıyorum. Alacağı uçağa elini değecek, binecek, bir yere gidecek, gelecek, test uçuşu yapacak.
Evet. Bir test uçuşu yapacak.
Ve bunu da biz şöyle yapıyoruz genelde. Nereye gidiyorsunuz en çok? Almata'da inşaatlarım var. Tamam, gidiyor.
Tamam, oraya gidiyoruz.
Buradan Almata'ya gidiyoruz. Gidiyor, ya diyor hiç yorgunluk yok, bir şey yok. Ben şimdi hemen toplantıya gireyim diyor mesela.
Deneyimi yaptırdığınızda tabii şeyin altında çok çiziyorsunuz. Ee, işte şu kadar seviyede atıyorum işte kırk bin fit seviyede iki bin ne diyelim üç bin altı yüz yedi yüz fitlik seviyelerdeki bir evet kabin basıncı, evet, evet,
Aynen havayla. Kabin, kabin orada, kabin basıncı orada. Siz kırk bir bin fittesiniz ama üç bin yedi yüz fittesiniz.
evet. E, ikincisi kabine bu taze fresh hava çok çok önemli.
Tabii, tabii. Bunların hepsini zaten yaşayarak görüyorlar tabii.
Yaşatıyorsunuz. Bir de şimdi şey tartışması var sektörde çok fazlasıyla. Önceden yolcu uçaklarında oluyordu. Bu Boeing yedi yüz seksen yedi, yedi yüz yetmiş yedi ve geldi büyük camlar.
Evet.
Özellikle Gulfstream'in o şeyleri, geniş oval camları.
Evet.
Şimdi yedi x'te, on x'te camlar genişledi.
Onu da izah edeyim <laughs> müsaade ederseniz. Şimdi on x'te genişledi. Şimdi bizde ama küçük cam varken de iki cam arasında yirmi beş santim var.
Yani küçük, cam küçüktü ama sayısı çoktu.
Tabii.
Evet.
altı x'te biliyorsunuz ilk e, uçağa girdiğiniz anda mutfak tarafı karanlıktır hep.
Evet.
Orada ışık yoktur, şey yoktur işte ne derler, e, cam yoktur falan.
Genelde. Tabii.
Orası karanlıktır. altı x'te tavana cam açtık biz.
Yukarıdan.
Evet. <laughs> Sunroof yaptık.
En, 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 en farklılık zaten.
<laughs> Girdiğiniz zaman aydınlık orası.
O uçakta zaten en fazla dikkat çeken konu bu.
Diğerlerden biri odur, evet.
Evet, evet. Benim de çok.
İnşallah uçarız birlikte. Yani
Çünkü başka öyle tavanında cam olan uçak yok. O bir farklılık getirmişti.
önümüzdeki sene başında e, demolara başlayacağız onunla.
Yani ilk demolardan birinde uçma sözü alarak programımıza katıldığınız için <laughs> teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah memnuniyetle alır tabii. Memnuniyetle. Ben çok teşekkür ederim.
Renk verdiniz. Umarım iş dünyası için de faydalı bir program yapmışızdır.
İnşallah, inşallah üç kuruşluk bir faydamız olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.